Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün takipçilerime pet takas edeceğiz arkadaşlar. Böyle bir giriş yapmak istemez ama kaydı almamış. Şimdi Özgü Kalp Mayer'e takas edeceğiz. Arkadaşlar bir şey verdi de. Ne verdi bu? Neyse ben bir şey vereyim mi acaba, ne verdi? Bakalım ne verdi bunu bir. Evet, bekliyorum. Yanlış bir şeyler oldu. What? Neyse bir takas yapalım o zaman. Takas isteğini kabul edelim hemen. Kim bakalım? Siber kuş verdi. Ben de vereyim. Takas videosu petimi vereyim. Petim ismi Keseriz. Can, teşekkür ederim. Etki kalkmayan. Samanyolu YT. Sadık dost takas etmek istiyor musun diye soruyorum. İstek gönderelim. Hemen. Şimdi bakalım ne veriyor. Sana bir hediyem var diyor. Merak ettim acaba ne verecek? Özel. Huysuz kedi. Çok güzel. Arkadaşlar hemen. Teşekkür ederim Samanyolu YT. Çok teşekkürler. Şimdi Hüsnü TXT teklif takası etmek istiyor musun diye soruyorum. Hemen istek gönderelim şimdi. Bakalım ne verecek? Diyor ki ilk ben mi vereceğim? Evet sen ilk. Evet ilk sen ver. İlk sen ver. Bakalım. İlk sen ver. Bakalım ne verecek Hüsnü? Kurbağa verdi. Ben ona damat yalı mı vereyim? Damat yalı vereyim. Çok teşekkür ederim Hüsnü. Çok teşekkürler. Heh, tamam geldim. Çok teşekkür ederim. Herkese bu arada çok teşekkür ederim. Şimdi sıra Berat'a geldi. İşte katalım. Sıra bu takipçimde, bakalım ne verecek. Akşam videodayken neden böyle bir şey attım bilmiyorum. Hatırlamıyorum ama neyse. Şimdi ne diyor bakalım. Ne diyor, ne diyor, ne diyor, bekliyoruz. Ne diyor? Evet, bekliyoruz. Sana bir hediyem var. Ha, aa. Ne vereyim, ne vereyim, ne vereyim? Bir dakika, ne hediye verecek ama? Ne hediye verecek? Yok. Birlik ayıcı. Ya çok teşekkür ederim. Şimdi sıra Samanyolu YT'de. Sağlıklı sakız etmek istiyor musun? Ay, bildirmek istiyorum.
Şimdi istek atalım. Bakalım ne verecek. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Pumtek bonus verdi. Tam hediyem var. Teşekkür ederim. Ne verecek? Bakalım. Arkadaşlar. Partici doğum verimini efsane pet verdim. Çok teşekkür ederim Samanyolu YT, özellikle çok teşekkür etmek istiyorum. Şu sıra Hüsna'da. Hüsna'ya da hemen istek atalım. Hüsna'cığım. Bakalım ne verecek şimdi, istek attım. Kabul edersin inşallah. Evet, kabul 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 bekliyorum şimdi, evet. Ne veriyor, ne veriyor, ne veriyor? Tamam. Evet, şimdi ne veriyor, ne veriyor, ne veriyor? Hangi saat dostu istiyorsun? Bilmiyorum. Ne verebilirsin? Bilmiyorum. Evet. Binek kuş. Hikaye gelmiştir vereyim. Bekliyorum kabul ederse. Aa, efsanevi sihirli yarasa verdi. Kabul edeyim. Teşekkür ederim. Şimdi sıra bu takipçimde, son turumuz. Kabul ederse. Şimdi ne veriyor? Köpek BL verdi. Teşekkür ederim. Ne vereyim? Tamam. Kokar Ay, kokar dedim. Görüşürüz.